Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle e, bir tane mod kayıt diye bir oyun var. Ondan nasıl bağlanır onu göstereceğim. Şöyle ben zaten yazacağım arkadaşlar. Şurada Miss Ong'un yanında online var. En sağda. Oraya bastık. Burada herkeste bu ekran gözükecek arkadaşlar. Bunlardan birine basıyorsunuz. Mesela bu yetmiş iki, E U yetmiş ikiye girdik. Sizin kimle oynuyorsanız o kişi de E U yetmiş sekize girecek. Bir yerde toplaşacaksınız. Mesela bizim arkadaşımız nerede? Şurada mesela. Siz buradasınız. O buradan buraya gelince sizi görecek arkadaşlar. Hemen bir bakalım şöyle arabamızı.
Benim arabam var abi.
Biz bu arabayı mı almıştık lan? Bizim arabamız değildi bu.
Bu, ben bu arabayı aldım. Ben bu arabayı aldım.
Arkadaşlar şöyle bir, bir izleyelim.
Abi niye arabamı çağırdın?
Hemen şöyle bakalım. Şöyle bakalım bir arabamız nasılmış. Bakalım arkadaşlar şöyle bir sürelim. Arkadaşlar bağlanıldığını öğrenmişsiniz inşallah. <clears throat> Aa, kırdım, kırdım, kırdım.
Arabamı istedi abi.
Mesela arkadaşlar şimdi arkadaşınla diyorsunuz ki burada top buluşalım diyorsunuz. Burada buluşuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşınız geliyor buradan. Mesela şimdi siz arkadaşını almaya geliyorsunuz. Farz edin ki bu arkadaşım. Böyle arkadaşlar. Güzel bir oyun yani. Tavsiye ederim. Bu videoyu bir on beş like bekliyoruz arkadaşlar. İzleyip geçmeyin ne olur.
Arkadaşlar ne yapayım bir şey? Abi.
Kardeşim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bizden bu kadar.
Evet.
Video kısa olmasını istedim. Aydın. Bay bay.